Ya bakışa bak, çok ürkek bir çocuk.
Sen ne kadar büyümüşsün.
Evet, ayağı düzelmiş. Şimdi alçı çıkacak röntgende, iyi çıktı maşallah. İpini de takalım. <laughs> Adı Takoz.
Takoz mu?
<laughs> Takoz ya, ben baraj diyemiyorum. Sanki geldiğinden Geldiğinden beri takoz diye çağırıyorum ya.
Sanki takoza yakıştı sana.
Böyle takır takır sanki ben doğurdum. Dolanıyor peşimde. Eylem Hanım, takoz olarak işleyelim bunu ya. Bu da takoz.
Aferin sana. Takoz.
Takoz daha çok yakıştı. Gel bakayım, hareket yok, bu kafeste kalacak zaten.
Evet, birazcık hareketten kısıtlayacağız bu süreçte.
Kurban olayım ya. Oy,
Bir de şey, güneş görsün bu birazcık.
Güneşte yatıyor.
Tamam, kalsiyum.
Seviyor. Tamam.
Varsa buna azıcık bir kalsiyum desteği yapalım mı?
Kalsiyum yok. Alalım hocam.
Tamam.
Allah yardımcımız olsun.
Şu gel Takoz bekle.
Batırdınız lan beni.
Ay Allah'ım isme bak.
Gel, gel. Ben tutayım onu hocam.
Onu da